E, lütfen cevaplayın. Eşim anal apse tedavisi görüyor. En az iki ameliyat olacakmış ayın yirmi dördünde. Bitkisel bir tedavi var mı?
Evet, şimdi efendim bakın. Bu, bunun için şunu söyleyeyim. Evvel Allah şifa bulur. Evvel Allah. Yani çok etkili. Tasavvur edemeyeceğiniz kadar etkili. Şimdi burada kullanılacak olan malzeme ısırgan otudur. Isırgan. Ama şimdi aktara gidiyor, ısırganı alıyor, sararmış, grileşmiş bir renkte kurutulmuş. Tabii ki kurutulmuşunu kullanacaklar. Nasıl hazırlanacağını söyleyeceğim. Yeşil olarak kurutulmuş olması lazım. Yani burada. Öyle sararmış, gri renkli olmayacak. Kurutulmuş, yeşil olarak kurutulmuş ısırgan. Bakın bu kabızlığa bağlı, kabızlığa bağlı anal kısımda ne oluyor? Yırtılmalar oluyor. Ve bunun için antibiyotik dıştan sürersiniz. Tabii ki e, anal kısım temizliği de bunun hijyenisi de zor. Bu sürekli tekrar eder durur ve rahat oturamazsınız. Apse oradan akıntı yapıyor filan.
Müthiş, müthiş bir zorluk.
Evet. Mesela fistül dediğimiz orada onu da yok edersiniz. Ne yapacaksınız? Burada şifa kaynağı nedir? Isırgan.
Isırgan otu.
Peki nasıl kullanacaksınız efendim? Bakın ısırganı, ısırganı işte böyle üç dört tutam veya beş tutam veya bir avuç böyle alacaksınız. Şu masada gördüğünüz tencerenin içine çok az su, bir Türk kahvesi fincanı kadar su ilave edeceksiniz ve bunun lapasını yapacaksınız.
Lap.
Ama beş dakika o su kaynarken baktınız ki su buharlaşıyor, azaldı, ısırgan kavrulacak, kavrulmaması lazım, aman ha, etkisini kaybeder. Tekrar su ilave edersiniz az az ama beş dakika onun lapasını. Her kadın lapanın nasıl yapıldığını bilir. Evet, çok çok sulu da olmayacak. O cıvık haldedir. Bunu alacaksınız. beş dakika sonra ocaktan indirin ve bir tülbentin üzerine koyun. Ilıdıktan sonra tülbente koyun. Onu katlayın, tam araya, anal kısma gelecek şekilde yerleştirin. E tabii ki suyu da akacak bunun. Altınıza bir naylon serersiniz ki yatak ıslanmasın diye. Burada on beş yirmi dakika bunu bekleteceksiniz. İki günde bir bunu tekrar edeceksiniz. Bir, başlangıçta ne kadar çok eğer içeride birikmiş iltihap varsa önce bunu dışarı emecek, o şeyi soğurup emip dışarı alıyor. Sonra kurutuyor orayı ve yavaş yavaş da o yarayı ne yapıyor? İltihaplı yarayı kapatıyor. Bu kadar etkili. Yani bize yani her hafta böyle yedi sekiz tane bu şeyden dolayı teşekkür maili gelir. Evet, bilgi, bilgi saklanmaz Hüseyin Bey.
Maşallah hocam, yani
Bilgi saklanmaz. Bunu buldunuz muydu? Bir an önce, benim en büyük heyecanım da budur. Bazen buluyorum da hazırlama kullanma şeklini bilemiyorum. Ve onun üzerinde çalışıyorum.
iki gündür hocam iki gündür son çok yeni bulduğunuz kürleri paylaşıyorsunuz bizle.
Evet, evet.
Gerçekten çok.
Yani evet.